Yaşadığımız mekanlarda tercih ettiğimiz renkler kişiliğimizin doğrudan yansımasıdır. Renkler ruh halimizi, duygularımızı, hareket ve düşüncelerimizi her an etkiler. Bu nedenle iyi tasarıma sahip bir mekan için ana unsur, kişiliğinizi yansıtan ve size doğru etki yaratmasını istediğiniz tonları seçerek mekanla uyum içerisinde bir araya getirmektir. Doğada var olan yaşam enerjisini mekanlarda harekete geçirerek sağlıklı mekanlar yaratmayı amaçlayan Çin öğretisi Feng Shui'ye göre renkler çok büyük önem taşıyor. Enerjimizin aktığı noktalar olan çakralarımızın her biri bir renkle ilişkilidir ve bu renklerin farkında olarak hayatınıza katmanız, ilgili çakradaki enerji ve hareket akışını açmaya ve etkinleştirmeye yardımcı olabilir. Kök çakrayı temsil eden kırmızının omurgaya iyi gelen özelliği vardır. Kan basıncını düzenlemek, solunum ve kalp hızını arttırmak için kullanılabilir. Koltuk kumaşlarınızda ve yastıklarınızda bu rengi tercih etmeniz omurga sağlığını olumlu yönde etkileyebilir. Psikoloji ve algı yönündeki araştırmalar referans alınarak incelendiğinde, kırmızı rengin enerji, savaş, tehlike, güç ve kararlılık ifade ettiği gibi tutku, arzu, sevgi ve savurganlık duygularını da çağrıştırdığı ortaya çıkıyor. Açık kırmızı, sevinç, cinsellik, tutku, duyarlılığı ve sevgiyi temsil eder. Bu nedenle açık kırmızı tonlarını yatak odanızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunların yanı sıra kırmızı baskın ve iddialı bir renk olmasından dolayı bazı insanları sinirlendirebilir. Öfke ve düşmanlık duygularını çağrıştıran bu rengin iddialı karakterinden dolayı bir odanın ana rengi olarak kullanımdan kaçınılması daha doğru olacaktır. Pembe ise kalp çakranın renklerinden biri olduğundan sevgi ve bereket enerjisini çekmek istediğiniz mekanlarda en doğru tercihlerden biri olacaktır. Turuncu renk neşe, güneş ışığı ve tropik iklimle ilişkilidir. Bu renk coşku, hayranlık, mutluluk, yaratıcılık, kararlılık, cazibe, başarı ve teşvik duygularını temsil eder. Mide ve genital bölge arasında yer alan sakral çakranın rengi olan turuncunun yatak ve nevresimlerde kullanımı yaratıcılığınızı arttırıcı etkiye sahip olabilir. Sıcaklık, heyecan ve coşku uyandıran turuncu rengi yoğunluklu olarak hareketin aktif olduğu alanlarda kullanmanız daha faydalı olacaktır. Kırmızı tonlarındaki turuncunun da iştah arttırdığı gözle görülür bir gerçek. Bu nedenle mutfak için harika bir renktir. Ancak yoğun kullanımında rahatsız edici olabilir. Midenin üzerinde yer alan solar plexus çakrasını sembolize eden sarı renk, güneşin rengidir ve neşe, mutluluk, akıl ve enerji ile ilişkilidir. Konsantrasyonu arttırarak konsantrasyonu arttırarak metabolizmayı hızlandıran sarı, mutfak, yemek odası ve banyolar için mükemmel bir seçimdir. Kromoterapide sarı rengin sinirleri uyardığı ve vücudu arındırdığı düşünülmektedir. Kalp çakrasını temsil eden yeşil, göz için en huzurlu renk olarak kabul edilir. Mavinin ferahlatıcı ve dingin etkisiyle sarının neşesini birleştiren yeşilin iyileştirici ve stres azaltıcı özelliğiyle hemen hemen tüm mekanlarda önerilir.
Doğanın rengi olarak kabul edilen yeşil, uyum, tazelik ve doğurganlığı sembolize eder ve genellikle insanları duygusal olarak güvende hissettirir. Koyu yeşil hırs ve kıskançlıkla ilişkilidir. Su yeşili ise duygusal iyileşme ve korunma ile ilgilidir. Mavi renk, güven, sadakat, bilgelik, inanç, bilgi, güç, dürüstlük ve ciddiyet ile ilişkilidir. Alın merkezimizde yer alan üçüncü göz çakrasının rengi indigo mavisidir. Zihinsel güce ihtiyaç duyduğunuz mekanlarda sıklıkla tercih edebileceğiniz bir renktir. Derin gece yarısı mavisi yatak odasında kullanıldığında lüks ve bohem bir etki yaratabilir. Üçüncü göz çakrasının yanı sıra boğaz çakrasının rengi de açık mavidir. İletişim enerjinizi arttırmak için maviden yararlanabilirsiniz. Mavi renk kan basıncı, solunum düzenleme, metabolizma yavaşlatma ve kalp hızını dengelemek için kullanılır. Sakinleştirici özelliğiyle yatak odaları ve banyolar için önerilir. Açık mavi, huzur, sağlık, şifa, anlayış ve yumuşaklık etkisi yaratır. Ancak doğal ışığın yetersiz olduğu bir mekanda soğuk bir etki yaratabilir. Bu nedenle ana renk olarak açık maviyi tercih ederseniz, sıcak tonlardan yardım alarak dengeyi sağlayabilirsiniz. Koyu mavi, huzur, hüzün duygularını çağrıştıran, koyu mavi hüzün duygularını çağrıştıran zıt etkiye sahiptir. Ana renk düzeninizde koyu mavi tonlarını kullanmaktan kaçının. Oturma odaları ya da büyük mutfaklar gibi sosyal alanlarda rahatlık için sıcak maviler ya da turkuaz gibi parlak mavilere yer verebilirsiniz. Başın üstünde yer alan taç çakrayı temsil eden mor renk yastıklar için harika bir tercih olacaktır. Mor renk lüks ve yaratıcılık ile ilişkilidir. Mekana derinlik, zenginlik ve sofistike bir hava katar. Lavanta ve leylak gibi açık tonlar yatak odasında mavi rengin yarattığı huzur ve uyumu soğuk etki yaratmadan kolaylıkla sağlar. Yatağınızda, yatak odasında ya da oturma odasında mor renge yer verebilirsiniz. Nötr renk tonları mekan tasarımında temel alınan elemanlar olarak daima trendtir. Bunun en önemli sebebi denge ve uyumu sağlama özellikleridir. Canlı renklerin yoğunlukla kullanıldığı mekanlarda sakinleştirme ve canlı renklere farklı anlamlar katmak için ideal çözümlerdir. Bunun için önemli olan nokta, mekanın yüklediğiniz işlevlerin yanı sıra sizin o mekanda ve hayatınızda nelere ihtiyacınızın olduğudur. Örneğin kendinize biraz daha güven duymaya ihtiyacınız varsa sarı rengi mekanınıza katabilirsiniz. Sarı renk size cesaret ve irade gücü verecektir. Hayata karşı bağlarınızın güçlenmesini istiyorsanız kırmızı rengi kullanabilirsiniz. Sevgiyi hayatınıza çekmek ve duygusal ilişkilerde mutlu olmak istiyorsanız mekanlarınızda pembe renk objelere ve kumaşlara yer verebilirsiniz. Eğer yaratıcılığınızın artmasına ihtiyacınız varsa turuncu renge, sezgilerinizi daha fazla hissetmeyi istiyorsanız koyu maviye, bulunduğunuz herhangi bir mekanda yer verebilirsiniz. Bazı sorunları affetmek ya da uzaklaşmak istiyor ama yapamıyorsanız yeşil renge, iletişim sorunlarınızın üstesinden gelmek ya da iletişim gücünüzü arttırmak için açık maviye, Evren ve ilahi güç ile ruhunuz arasındaki bağlantıyı hissetmek için ise lavanta tonlarını tercih ederek renklerin psikolojinizi ve ruhunuzu doğru yönde etki etmesini sağlayabilirsiniz.